Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere patatesle nefis bir tarif hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle 500 gram patatesimi haşladım, hazırladım arkadaşlar. Videoda fazla vakit kaybetmemek için şimdi şöyle püre haline getiriyorum. Hepsini tamamen ezelim. Çok kolay bir tarif arkadaşlar, hem de çok lezzetli. Misafir sofralarına yakışabilecek ve her sofraya yakışabilecek bir tarif. Hem de her evde bulunan malzemelerle pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kanalımda çok güzel tarifler var arkadaşlar. Her bütçeye uygun tarifler vermeye gayret ediyorum. Lütfen kanalımı ziyaret edin. Diğerlerinden de yapabilirsiniz. Patatesimi püre haline getirdim arkadaşlar. Kenara alıyorum. 4 tane havucun kabuklarını soydum, rendeledim arkadaşlar. Onu da tavama alıyorum. Yarım kahve fincanı sıvı yağ ekliyorum. Ve ara ara karıştırarak yumuşayana kadar kavuruyorum. Havucumu yumuşayana kadar kavurdum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Ocağımı kapatıyorum. Şöyle bir 5 dakika dinlendirip soğutuyorum. Havucu bir 5 dakika soğuttuktan sonra patateslerin üzerinden ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Hepsini birlikte iyice bir karıştırıyorum. Daha sonra elimizle yoğurmaya geçeceğiz. Elimizle özleşene kadar yoğuralım. Tamamen yoğurduktan sonra şöyle kaseyle yanımıza bu su alalım. Elimizi bandıralım. Elimize yapışmaması için şöyle kaşıkla bir kaşık alalım. Mandalina büyüklüğünde. Şöyle iyice yuvarladıktan sonra servis tabağımıza alalım. Her seferinde elimizi suyla ıslatalım. Hepsini aynı büyüklükte yapmaya gayret edelim. Görüntüsü güzel olsun. Lezzeti kadar görüntü de önemli arkadaşlar. Patates toplarımı hepsini hazırladım arkadaşlar. Servis tabağına dizdim. Şöyle 2 su bardağı yoğurt aldım. 3 diş sarımsak rendeledim. Bir fiske tuz atıyorum. İyice bir karıştırıyorum.
Üzerinin sosu için tavama 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Yağın ısınmasını bekliyorum. Yağım ısındıktan sonra dolu dolu 1 tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bu kadar yeterli. Ocağımı kapatıyorum. Hazırladığım yoğurtu patateslerin üzerinden döküyorum. Hazırladığım sosu da yoğurtların üzerinden ilave ediyorum. Şöyle birazcık havuçlardan ayırmıştım. Şöyle üzerine serpiştiriyorum. Görseli daha güzel ve lezzetli oluyor. Son olarak biraz da maydanoz serpiştirelim. Evet arkadaşlar, patates toplarım servise hazır. Şöyle de sizlere lezzetini bir yakından göstermek istiyorum. Kolayca yapıp servis edebileceğiniz nefis bir tarif. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.